İşte arsa payı, yönetim planı, kat irtifakı, temel. İkinci bölüm biraz daha zevkli olacak diye düşünüyorum. Orada bir tarla veya arsa yıkıcı geldiği zaman ne yapacağız? İkinci bölüm biraz daha zevkli olacak diye düşünüyorum. Orada bir tarla veya arsa yıkıcı geldiği zaman ne yapacağız? K R B'yi nasıl hazırlayacağız? Pazarı nasıl pazarlayacağız? Nasıl bir stratejiyle pazarlayacağız? En sonunda soru cevap ve ağlarla da bitireceğiz. Önce kısa bir beni tanımayanlar için kendimi bir tanıtayım. Ben Erdinç Şahin, Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. yirmi yıllık emlakçıyım. yirmi yıllık emlakçılık hayatımda arsa ve ticari gayrimenkul hep, hep ön plandaydı. Büyük bir kısmında proje pazarlamada var ama esas işim arsa ve ticari gayrimenkul, özellikle arsa diyebiliriz. Evet, hazırsak başlayabiliriz. Şimdi önce bir gayrimenkul nedir, arsa nedir, tarla nedir? Genel anlamda bir şöyle bir grafiğim var benim. Bilmiyorum nasıl bakarsınız bu grafiğe. Şimdi tarlayla başlar bu hikaye. Tarla aslında gerçek bir ham maddedir. Yani bir fabrika gibi düşünürseniz ham madde buradan girer. Aşağıda bu tarlalarda ayrıca tarım ve hayvancılık da yapılır. Bu ham maddeyi sonra Şehircilik Bakanlığı, Büyükşehir Belediye, İlçe Belediye işler ve ham madde haline dönüşür. Yani arsa haline dönüşür. Arsa haline dönüştükten sonra da inşaat firmaları ve bireysel yatırımlarıyla da konut ve ticari gayrimenkule dönüşür. Aslında gayrimenkul işinin tamamı bu döngüde dolaşır. En sonunda da konut veya ticari gayrimenkul ekonomik ömrünü bitirdiği zaman da yıkılır ve tekrar yerine aynı imar planına göre yenisi yapılır. Yani yenileme dediğimiz şey bir kentsel dönüşüme, şu demek değil kentsel dönüşüm. Ben binamı yıkıp yapacağım. Kentsel dönüşüme girmek zorunda değilsiniz. Paranız varsa kendiniz de yıkıp yeni imar planına göre yeni binanızı yapabilirsiniz. İlla kentsel dönüşüme girmek zorunda değilsiniz. Kentsel dönüşüme girmenin devletin sağladığı faydalar var. O faydalardan yararlanmak için insanlar yerlerini kentsel dönüşüme sokmak istiyorlar. Yoksa siz de yeni imar planına göre binanızı yıkıp yeniden yapabilirsiniz. Şimdi kentsel dönüşüm, yani altı bin üç yüz altı sayılı kanun, ben bu numarayı alıyorum, hep unutuyorum çünkü onu. altı bin üç yüz altı sayılı bir kanun çıkardı devlet. Yerinde dönüşüm dediği, yani eski ömrünü bitirmiş, yıkılmış binaların yeniden yapılması ile ilgili. Bunun dokuz tane aşaması var arkadaşlar. Yani aslında çok zor bir hikaye değil. Bu dokuz tane aşama tamamlandıktan sonra kentsel dönüşüm süreci başlıyor. Bu dokuz aşamanın neresinde emlakçı olarak biz varız? Biz kentsel dönüşümden nasıl komisyon alacağız kısmını da en sonunda biraz konuşacağız. Ama size öncelikle şu dokuz tane maddeyi bir sırayla anlatmak istiyorum. Bu işin sıralaması bu. Eğer bir yeri kentsel dönüşüme sokmak istiyorsa o yapıda hak sahipleri önce risk tespit raporunun alınması gerekiyor. Bunun için ne yapıyor? Ne yapılması lazım? Oradaki arsa sahibi, yani oradaki daire sahiplerinden diyelim, oradaki hak sahiplerinden bir tanesi müracaat ediyor belediyeye.
Ve bu risk raporunun alınması için süreci başlatıyor. Herhangi birinin müracaatı yeterli. Yani yok üçte ikisi toplanacak falan filan gerekmiyor burada. Bir kişi o arsada hissedarsa, o kentsel dönüşüme girecek alanda hissedersa müracaat ederek bu raporun alınmasını isteyebilir. Sonra bu rapor, yani risk yapı raporunun tespit, e, kesinleşmesi gerekiyor. Bunu kesinleştirecek yer de e, belediye. Belediyelerde bu raporun kesinleşmesi için de e, raporun her şeyiyle dört dörtlük doğru olması lazım. Yani bütün kanunlara ve yasalara uygun bir rapor olması lazım. Ondan sonra da belediye tarafından da bu rapor onaylanıyor üçüncü aşamada. Onaylandıktan sonra belediye bu raporu tapuya gönderiyor. Tapuda da tapunun kütüğüne riskli yapı şerhi düşülüyor. Bundan sonra artık bu gayrimenkul üzerinde bir daire satışı yapılacağı zaman bu riskli yapı şerhiyle alıyorsun. Onun için bu riskli yapı şerhi düştükten sonra orada artık müferit bir satışı olma ihtimali çok zor. Sonra geldik beşinci aşamaya. Beşinci aşama önemli. Beşinci aşamada işte kat maliklerinin üçte iki onayı gerekiyor. Bu ne demek? Binanın yıkılıp yeniden yapılması için kat maliklerinin üçte iki onayı gerekiyor. Fakat bu altı bin üç yüz altı sayılı kanun şunu diyor. Bu üçte iki toplandı, bir karar aldı, öbür üçte bir katılmadı. Diyor ki ben o üçte birin diyor hissesini diyor açık arttırmayla diyor diğer hak sahiplerine satabilirim. Yani süreci hızlandırmak için. Onun için biz diyoruz ki herkes katılsın bu sürece. Yani bu sürece direnmenin bir alemi yok. Bu çünkü artık gerekli bir şey. Geçen e, paylaşmıştım bunu. Şimdi burada tekrar söyleyeyim. İstanbul'da yaklaşık bir buçuk milyon riskli konut var. Bunun yaklaşık altı yüz bininin dönüşümü tamamlandı. doksan bin tanesi sahada şu anda dönüşümü devam ediyor. Ve yaklaşık yedi yüz bin daha konut yerinde dönüşümle, yani kentsel dönüşümle yenilenmesi gerekiyor. Yoksa yani yaşadığımız depremi hepimiz biliyoruz. Allah korusun İstanbul'da da böyle bir şey yaşamayız inşallah diyelim. Onun için bu süreç önemli bir süreç. Altıncı aşama müteahhitle anlaşılması. İşte tam da emlakçının işinin olduğu bölge burası. Biz kentsel dönüşümden emlakçı olarak nasıl para kazanabiliriz? Maddesi altı. Kat malikleri aralarında anlaşmak koşuluyla istedikleri müteahhitle sözleşme imzalayabilir. Şimdi size iki üç tane çok önemli şey söyleyeceğim. Eğer kentsel dönüşüm çalışacaksanız, kentsel dönüşüme girmiş bir arsaya bir müşteri götüreceksiniz. Çok dikkat etmeniz gereken iki üç tane şey var. Birincisi, kentsel dönüşüme giren bir yerdeki kat malikleri komisyon vermek istemeyeceklerdir. Onun için bir müteahhiti, bir hak sahipleriyle görüşmeye giderken müteahhitle sözleşme imzalamadan lütfen gitmeyin. Müteahhit size sözleşme imzalamıyorsa o görüşmeyi başlatmayın. Çünkü maalesef sonunda komisyon alamazsınız. Onun için baştan müteahhitle mutlaka bizim yer gösterme formumuz tarzındaki bunu bir protokol haline getirip Bu iş olduğu zaman neyse komisyonun adını koyarak yüzde iki, yüzde dört, neyin yüzde ikisi, neyin yüzde dördünü biraz konuşacağız. Orada karışık bir hikaye var çünkü. Ama mutlaka bir rakamsal değer tespit edip o sözleşmeyi yapıp müteahhitle yönetimi öyle bir araya getirin derim. Yoksa ikinci, üçüncü görüşmede onlar anlaşırlar, siz komisyon alamazsınız. Bu çok tehlikeli bir iştir çünkü. Aynı kat karşılığı da böyledir. Yani bu bir neticede kat karşılığı bir iştir. Zaten eğer bu bir taahhüt işi ise çok emlakçının işi olduğunu düşünmüyorum. Bina yıkılacak, aynı kat sahiplerine daireler verilecek. Yani bu artık müteahhit şey işi. Orada müteahhitten bir komisyon alabilirseniz alırsınız ama onun bir adı yok yani. Komisyon olarak bir adı yok. Bir taahhüt işine aracılık etmek gibi bir şey o yani açıkçası. Bu sadece daha fazla daire oluyorsa, o kentsel dönüşüme girecek yerde e, büyük bir proje ise oralarda birazcık komisyon işleri hızlı oluyor diyebilirim. Sonra belediye diyor ki burayı yıkın diyor. doksan gün içinde yıktınız yıktınız diyor. Yıkmazsanız diyor ben yıkarım diyor, gelirim de diyor, parasını sizden alırım diyor. Önemi şu, bu yıkım işini de müteahhite yıkıyorsunuz. Yoksa sizin yıktırmanız lazım, parası sizden çıkıyor. Yani hak sahiplerinden çıkar. Bu arada bu süreçte sekizinci adımda işte kira yardımı ve kredi başvurusu yapabiliyor hak sahipleri. dokuzuncu aşamada inşaat aşaması. Bütün kentsel dönüşüm hikayesi bu kadar. dokuz tane madde. Süreç de çok uzun değil. Yaklaşık bu sürecin tamamlanması üç aylık bir süreç. Eğer bir mütabakat varsa, zaten mütabakat yoksa ona bir zaman ve süre vermek mümkün değil. Bu kentsel dönüşümle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Evet, devam ediyoruz. Geldik esas konumuz arsaya. İmar planı şu: bir arsanın üzerinde ne inşaat yapabileceğinizi gösteren bir plan, bir harita. Belediyelerde her arsa ile ilgili bir imar planı bulunmaktadır. Her arsanın, imarlı arsanın mutlaka bir imar planı vardır. Şimdi buradan bir bölü yirmi beş binlik çevre düzenine şöyle şunun için gidiyoruz. Bu imar planına gelen süreç bir bölü yirmi beş binlik planla başlıyor. Bunun daha büyükleri de var. yüz binlikler falan var ama esas bir bölü yirmi beş binlikle başlıyor. Yani ilk gönder gösterdiğimiz slaytta tarla dedik ya, işte o tarla hangi plan içerisinde önemli. Biz planlama şu, belediyeler bakıyor, diyor ki burası büyümesi lazım, şu bölgeye doğru büyümesi lazım. Biz oraya bir yirmi beş binlik plan çalışalım. O yirmi beş binlik plan çalıştığı zaman yirmi beş binlik plan şehre yukarıdan bakıyor veya planlanacak bölgeye yukarıdan bakıyor. Belli ana başlıklarıyla bölgeyi planlıyor. Burası konut alanı, burası sanayi alanı, burası tarım alanı, burası turizm alanı gibi kaba taslak bölgeyi planlıyor ve bırakıyor o planı. Bir tarlanın o planın içinde olması o tarlaya artı bir değer katıyor. Bu ne demek? bir bölü yirmi beş binin içine yeni yapılmış bir bölü yirmi beş binlik plan yaklaşık on beş yıl gün söylerlere. on beş yıl sonra bu beş binliklere döner. Yani bir planın içine girmiş gidiyoruz gibi düşünebilirsiniz bunu. Sonra işte o belli bir süre geçtikten sonra bir bölü beş binliği hazırlıyor. bir bölü beş binliğin hazırlanması demek artık imara giriyoruz demek.
İmara giriyoruz ne demek? Artık bizim parselimizin hangi alanda kaldığı belli, yavaş yavaş yapılaşma koşulları belli, kısmen belli, tam belli değil ama kısmen belli. Nüfus yoğunluğu, yapı yoğunluğu, işte yerleşim alanlarının ne tarafa doğru yöneleceği, her şeyin belli olduğu bir plan bu beş binlik plan. Ondan sonra beş binlik planı Büyükşehir Belediyesi veya bakanlık, bazı yerlerde bakanlık da hazırlıyor. Hazırlıyor, diyor ki ilçe belediyesine gönderiyor bu planı. Diyor ben bu bölgeye diyor öyle bir plan yaptım diyor. Sen diyor artık diyor bir bölü bin uygulama imar planını bana yapabilirsin diyor. İlçe belediyesi de artık sokak sokak, mahalle mahalle, yolları ayırıyor, her şeyi ayırıyor ve bir bölü binlik uygulama imar planı çıkartıyor. İlk başta konuştuğumuz planı çıkartıyor. O arsaya artık bu plana göre inşaat yapabiliyorsunuz. Tabii burada itiraz süreçleriniz var hak sahibi olarak. Her planın onaylanma süreci askıya çıkıyor. Orada bir otuz gün itiraz süreciniz var. Orada isterseniz bir haksızlık, kendinizi bir haksızlığa uğradığınızı hissediyorsanız itiraz edebiliyorsunuz. Şimdi bu planlar uygulanırken, işte tarladan arsaya geçiş uygulanırken devlet diyor ki ben diyor senin diyor on bin metrekare bir yerin var ama diyor ben bu on bin metrekare yerinden dört bin beş yüz metrekaresini alıyorum. yüzde kırk beşe kadar alma yetkisi var. Sana beş bin beş yüz metrekare net bir arsa bırakıyorum. Bu beş bin beş yüz metrekare arsanda konut imarı diyor. Bazıları diyor ki ya sen diyor benim dört bin beş yüz metrekare yerimi niye alıyorsun? Ya alıyorum. Yol yapacağım, okul yapacağım, hastane yapacağım, park yapacağım, spor salonu yapacağım, spor sahası yapacağım. Yani cami alanı yapacağım, dini tesis yapacağım, yani kütüphane yapacağım. O bölgenin ihtiyaçlarını karşılayacak alana ihtiyacım var. Ben bu alanı senden almazsam yapamam. Senin yerine de değer katıyorum. Onun için alıyorum diye bir mantıkla kurulmuş bir madde bu. on sekizinci madde uygulaması. Her tarladan arsaya geçişte yüzde yüz uygulanan bir şeydir. İstisnası yoktur. Sadece köy içi imarlarda, bir özel idareye bağlı büyükşehir olmayan yerlerde belli istisnaları var. Onun dışında hiçbir istisnası yoktur. İmar durumu nedir? İmar durumu işte taban alanlarını gösteren, ne kadar oturumlu, kaç katlı, ne kadar büyüklükte, kaç metrekare inşaat yapacağınızı gösteren bir belgedir, bir haritadır. Kaks veya emsal nedir? Kaks, kat alanı katsayısı demektir. Emsal de o arsaya yapabileceğiniz toplam inşaat alanının katsayısı. İkisi aynı şeydir. Burada bir rakam yazar, bir değer yazar imar durumunda. bir yazar, iki yazar, sıfır nokta kırk yazar, sıfır nokta altmış yazar. Bu rakamı toplam arsa metrekaresiyle çarparsanız net arsa metrekaresiyle o arsanın üzerine yapacağınız toplam net inşaat metrekaresine ulaşırsınız. Yani on bin metrekare arsa bir emsal diyorsa o arsanın üzerine on bin metrekare net inşaat alanı yapabilirsiniz. Bu neti özellikle vurguluyorum, onu biraz sonra anlatacağım. Netle brütün ne farkı olduğunu. Taban alanı katsayısı ve çekme mesafesi. Şimdi bir arsanın üzerine oturacak yapının taban alanını istediğiniz kadar yapamazsınız. Burada sınırlamalar var. O imar planında ya size taks diyor, yani taban alanı katsayısını veriyor ya da çekme mesafelerini veriyor.
Çekme mesafesi bir arsanın üzerinde ne kadar yapı yapabileceğinizi gösteren bir kroki. Şudur. Şu ön tarafı yol kabul ederseniz parsel cephesini oradan veriyordu. Ana yoldan verir parsel cephesini her zaman. Genelde der ki buradan beş metre çekeceksin. Yanlardan üçer metre, arkadan üç metre. Bu şekil biraz yamuk ölçekli değil ama mantık odur. Yani genelde yanlardan ve arkadan üç metre, önden beş metre. Ama öyle bir yerdir ki mesela E beşe cephe ise on beş metre çekiyor. Yani o yolun büyüklüğü de önemli. Bu arsanın sınırlarından çektikten sonra şu kalan taralı alan işte sizin taban alanı katsayınız. Yani binayı oraya oturtabilirsiniz. Binayı buralara taşamazsınız. Yani bu çekme mesafeleri önemli ve uygulanması gereken bir konu.
Erdinç Bey, bu çekme mesafeleri o e, devletin aldığı yüzde kırk beşin içine giriyor mu, artı mı? Yani yüzde kırk beşi
Hayır bu, şimdi sen burayı çek, çek diyor ama burası senin bahçen. Bir yere terk etmiyorsun.
yok, anladım. Ha, terk etme. Yani yüz, yani diyelim ki on binden dört bin beş yüzünü aldı, beş bin beş yüz kaldı.
Senin arsan.
O beş bin beş yüzün içinden çekiyor bunu.
beş bin beş yüzü beş bin beş yüzün içinden çekiyor. Burada iki bin metrekare oturt diyor, üç bin metre diyor, bahçe yap diyor. Ne yaparsan yap. Senin hakkın.
Tamam, o ayrı, o ayrı. Tamam.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Şu anda benim de çalıştığım bir arsa var. Yeni K R B yaptım. yedi yüz elli metrekare arsa, eni dokuz metre metrekare. Çekme mesafeleri de aylık nizam ve üç metre. Şimdi bu içerisinde eski yapı var. Eski yapı yıkılıp yeniden yapılmak istendiğinde, yani bu arsayı pazarlayabilmem için üçer metre çektiği zaman üç metre kalıyor.
İnce uzun bir şey mi bu?
İnce uzun bir arsa yedi yüz elli metrekare.
Uygulama yapılamaz. Oranın plan notlarını iyi oku. Mutlaka minimum ifraz şartı vardır.
Yapılabilir değil mi? Mümkün değil.
Yapılamaz.
Mümkün değil mi bu arsaya?
Parsel şekli uygun değilse çekme mesafelerinde yapılamaz. Eğer planı bitişik nizam değilse. Vermez belediye.
Tamam. Bir plan değişikliği yapılamaz mı bununla ilgili?
on sekizinci madde uygulanmış mı?
Evet.
Yani yedi yüz elli metrekare bile etmiyor. Yani uygulanmamış olabilir.
on sekizinci madde uygulanacak.
Ha, uygulan on sekizinci madde şu demek.
Uygulanmadı henüz.
Ben illa senin yerinden kesip sana o şekilden bir yer vereceğim demek değil. on sekizinci maddeyi uygularken, şimdi orası yedi yüz elli metrekare brüt ya. yedi yüz elli metrekare brütün yüzde kırkı atıyorum iki yüz elli metrekare. Bunu kesecek, beş yüz metrekare o bölgede ev yapılabilecek bir yer verecek o. O şekilde vermeyecek yani ince uzun vermeyecek. O çekme mesafelerine uyacak bir parsel verecek.
Başka parsel verecek.
Tabii. Biraz değişebilir. on sekizinci madde şu, yani illa sizin arsanızı yerinde çıkmıyor yani. O bölgeye görüyor, bölgede senin yerini alıp şurada bir yere verebiliyor.
Bölgedeki yan yana olan parseller ama hep ince uzun. Belki çekme mesafeleri üç metreden bir buçuğa falan düşüremez mi?
İşte düşmez, öyle bir şey yok. Onları şekle sokarlar. Hepsini onları havuza alıyorlar. Devlet öyle. Havuza alıyor. Kimin hak sahibi var? Orhan beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz. Alıyor bölgeyi beş yüz, beş yüz, beş yüz yerleştiriyor, çıkartıyor diye. Yani orada şey yok.
Teşekkür ederim.
Ama mutlaka bir plan çalışılıyordur. O plan çalışılıyorsa da haritada görebilirsiniz onu. Harita bölümünde. Eğer on sekizinci madde uygulaması başlamışsa.
İmar çıkması başka bir şey. Şimdi o süreç şöyle. Önce planlar askıya çıkıyor, onaylanıyor, çıkıyor. Ondan sonra on sekizinci maddeye uygulatıyor belediye. Ya dışarıdan birini uygulatıyor şu anda büyük ihtimalle. Eskiden kendi personelleri vardı, kendileri yapıyorlardı. Şimdi dışarıdan. on sekizinci madde uygulamaya belediye başlamıyor. Mimar çıktı diyorsunuz ya. Ve heh, işte orada güzel bir soru.
Şahıs kendisi başvuruyor değil mi?
Orada o bölgedeki hak sahiplerinden biri müracaat ediyor. Diyor ki ben on sekizinci madde çalışmasını başlamasını istiyorum dediği zaman belediye ihale ediyor, onu veriyor. Ama sırf ona değil, bütün bölgeye çalışmaya başlıyor işte o zaman. Bir kişinin, o bölgede arsası olan bir kişinin bunun için müracaat ediyor olması lazım.
Binlikten sonra.
Efendim?
Binlik plandan sonra.
Tabii tabii. Binlik plandan sonra değil, beş binden sonra.
Oraya kadar müracaat. Ha, beş binden sonra.
Tabii. Yani beş binlik askıya çıkıyor, on sekiz uygulanacak, binlik ondan sonra yapılacak.
Orada diyor.
Orada beraber yapılıyor.
Mülkün satışı için o, mesela satış tapuda on sekiz yeni alıcı on sekizinci maddeyi uygulatmak zorunda mı peki?
Madde uygulatma.
Uygulatırsa mesela içerisindeki yapıyı belki kullanamayacak duruma gelecek.
Kendisi istemeyebilir ama o bölgeden birisi isterse o de gidecek yani.
Satın alırken uygulatma zorunluluğu yok yani. Bu şekilde şu an kullanmaya devam edebilir.
Hayır. Alıp kullanabilir ama birisi uygularsa, oradan da bir yol geçerse, kesinleşirse de yıkılır yani.
Teşekkür ederiz.
Erdinç Bey merhabalar. Yıldırım Zincir Platin.
Merhaba. Merhaba.
Bir şey soracağım. Tavan alanı katsayısını hesap ederken, mesal değeri bulurken bu binalardaki çıkma mesafesi var ya.
Çıkma derken kaldırdılar o çıkmayı ama anladığım çıkmayı.
Kaldırdılar mı tamamen çıkmaları?
Dört katın üstüne kaldırdılar.
Yani tamam, artık e, yeni projelerde çıkma alanı e, yok hiç.
Ya yasak, kesin yasak. Bakanlık açıkladı. Dört katın üzerindeki imarlı yerlerde çıkma yok. Tabanda ne başlıyorsa yukarıya kadar öyle gidecek diyor.
Anladım, anladım. Peki. Tamam, onu soracaktım.
Sadece villalarda iki üç katlılarda, yani dört kata bile bildiğim kadarıyla vermiyorlar. üç, üç katlılarda veriyorlar. O da çok daralttılar yani. Eskisi gibi öyle rahat değil.
Tamam, tamam. Onu soracaktım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Okey, devam ediyoruz. Yükseklik. Şimdi yükseklik karışık bir hikaye. Çok derine girdiğimiz zaman yüksekliğin içinden çıkamayız. Çünkü bina yüksekliği birazcık mimari bir iş, mimarların işi. Özellikle ticari binalarda, depolarda bu yükseklik kavramı farklı algılanabiliyor. Biz şunu biliyoruz, her üç metreye bir kat diyoruz teknik olarak. Yani yükseklik yirmi bir elli yazıyorsa yedi kat diyoruz. yirmi dört elli diyorsa sekiz kat diyoruz. Yani buçuklar hep o en son bir buçuklar var, onlar ara şeyler. Yani çatı arası diyelim. Çatı boşlukları. Genel anlamda öyle diyoruz ama onun dışındaki yükseklik kavramı çok karışık. Birazcık mimarların işi, çok da bizim işimiz olmadığı için çok girmek istemiyorum. Her üç metreye bir kat diye düşünüp bölüp kaç kat imarlı olduğunu Oranını anlayabilirsiniz. Plan notu. Şimdi işte en önemli şey bu. Plan notu bir arsanın, ben öyle diyorum, anayasasıdır. İmar planı tek başına bir şey ifade etmez. Biraz önce söylediğim net inşaat alanı plan notlarıyla yüzde otuz beş ilaveyle brüt inşaat alanlarına kadar çıkabiliyor. Onun için hesaplamaları yaparken bir arsaya ne kadar inşaat yapılacağını hesaplarken lütfen bir arsayı değerlerken özellikle plan notlarını mutlaka okuyun. Minimum ifraz şartı biraz önce söyledim, çok önemli bir şeydir. Plan notunda şöyle bir madde vardır. Minimum ifraz şartı bin metrekaredir der. Sizin satmak istediğiniz arsa da yedi yüz elli metrekaredir. Onu atlarsanız o arsaya hiçbir şey yapılamayacağını anlayamazsınız. Ve öyle sat, yapılacakmış gibi satarsınız ama yapılamaz. Yani plan notlarını çok iyi okuyor olmanız lazım. Özellikle fonksiyonel kısımlarını çok iyi okuyor olmanız lazım. Buradaki artıları hiçbir zaman atlamamamız lazım. Mesela Sarıyer'de bir plan notunda bir madde var. yüzde on oranında, yüzde beş oranında bazı yerlerde müştemilat yapabiliyorsun. Toplam inşaat alanında var. Bunlar önemli şeyler. Bunlar hep arsaya değer katan şeyler. Onun için plan notlarını çok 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 iyi okumanız lazım. Ve eğer arsa çalışacaksanız veya bir arsa üzerinde ilginiz varsa mutlaka bir iki plan notu okuyun derim. Yani belediyelerin web sitelerinden bulabiliyorsunuz bunları. Her şey yazılıdır orada. Yani bir arsaya ne yapacağınızı her şeyi bulabilirsiniz. Arsa payı. Arsa payı aslında konut çalışanlar için daha önemli. Şu anda özellikle bu depremden sonra bu kentsel dönüşüm sürecinde daha çok önem kazanmış bir şey. Arsa payı, bir tapu geldiği zaman mutlaka arsa payına bakın. Bir konut K R B'si yaparken mutlaka arsa payına bakın. Arsa payının değeri önemli oldu çünkü özellikle eski yapılarda. Yenilerde de önemli ama eski yapılarda birazcık daha önemli. Şu anda bence eski binalarda fiyatı etkileyen en önemli nokta arsa payı. Bir arsada o dairenin hissesi kaç metrekare? Bunu mutlaka bilin yani. Bir pazarladığınız bir mülkte. Birisi sorabilir yani. Özellikle eski binalarda kesin sormalar. Hele bu noktadan sonra kesin sorarlar yani.
Orada oran orantı hesabı yapıyoruz değil mi?
Tabii tabii oran orantı.
Evet.
Çapraz, çarp böyle yani. Çok basit. Arsa payı der ki kırk iki bölü yüz altmış beş der. Bu ne demek? yüz altmış beş metrekarede kırk iki pay demek. Tapuda yukarıda arsanın metrekaresi yazar. Diyelim ki sekiz bin metrekare yazıyor. sekiz bin metrekarede kaç? Çarp bölle bu hisseye düşen o arsadaki metrekareyi bulabilirsiniz.
Çok az yorumu nasıl yapıyorlar?
O değişir yani.
Hesaplıyorum ama çok mu az mı yorumu anlayamıyorum.
Ee, çok mu az mı yorumu diğer, mesela diyelim şöyle on daire vardır.
İyi mi yani ya da?
Böldüğünüz zaman yani mantık olarak onda biri olması lazımdır. Onda birinden fazla ise yüksektir. Onda birinden azsa düşüktür. Bak, mantık çok basit. Yani
Dükkan ve dupleksler varsa falan mesela karışıyor.
evet, o zaman bir şey bilmeniz lazım. Herkesin arsa payını bilmeniz lazım ki bir mantık yürütebilin.
Yönetim planı. Yönetim planı ve arsa payı ile ilgili şunu söyleyeyim. Özellikle villa çalışan arkadaşlara söyleyeyim bunu. Bir siteye gittiniz, bir villa satıyorsunuz. Mal sahibi dedi ki bu gördüğüm bahçe hepsi benim dedi. Siz de müşteriye anlattınız. Müşteri aldı villayı, bahçesinde bir gün oturdu mangal yaparken bir tane dozer giriyor bahçeye. Ya dur diyor, bu bahçe benim, nasıl giriyor buraya? Yok diyor, biz diyor site yönetimi olarak diyor burayı diyor çocuklara top sahası yapacağız diyor. Şimdi özellikle sitelerde, müstakil parsellerde böyle bir sorun yok. Özellikle sitelerde bahçe payları mutlaka yönetim planına işliyor olması lazım. Her sitenin yönetim planı vardır. Yönetim planı da bir sitenin, bir apartmanın anayasasıdır. Yönetim planında her şey yazılıdır. Bu yönetim planı da site yönetimlerinde vardır. Her kat maliki alıp okumaya hak sahibidir. Eğer o villanın kullandığı bahçe yönetim planında kayıtlı değilse orası ortak alandır. Ortak alanda site yönetimi toplanıp bir karar alıp havuz yapar, çocuk parkı yapar, tenis kortu yapar, her şeyi yapabilir. Onun için yönetim planı ve arsa payı hikayesine lütfen çok dikkat edin derim. Özellikle bahçe kullanımlı daireler, çatı katı daireler, bahçe, büyük bahçeli villalar. Bunları pazarlarken bunların tapularını iyi okuyun ve lütfen mal sahiplerine bunların yönetim planına işli mi değil mi, arsa payı olarak ilaveten tapuda kayıtlı mı değil mi, bunları mutlaka öğrenin derim. Kat irtifakı kat mülkiyeti bildiğiniz bir şey herhalde. Yani kat irtifakı inşaat sırasında kuruluyor. İnşaat bittikten sonra aykırı bir şey yoksa kat mülkiyetine, yani iskana dönüyor. Kredi hiç konuşmuyoruz. Kredi hiçbir yerde yok artık. Arsada var mı diye sormaya gerek yok. Konutta yok kredi. Arsada nasıl olsun? Normalde var yani, konut gibi. Arsada da yüzde elli, imarlı arsada ekspertiz değerinin yüzde ellisi kadar kredi kullanılabilir. Ama şu anda değil. Tarlada da Ziraat Bankası'nın bir ara bu uygulaması vardı. Hani tarım amaçlı bir kredi veriyordu ama o da vermiyor. Kredi yok çünkü. Vatandaşlık hepsinde olur. Sadece kısıtlama bölgeler var. Sınır bölgeleri. Onun dışında her yerde her tapu her vatandaşlığa uygundur. Ama dediğim gibi kısıtlama olan bölgede değilse. Boğaziçi öngörünüm, Boğaziçi imar. Tabii şimdi en büyük sıkıntı da burada başlıyor. Kentsel dönüşümle ilgili. Boğaz içinde gördüğünüz öngörünümde olan binaların hepsi kaçaktır arkadaşlar. Üzerine sonradan bir yapı kayıt belgesi afla bir dönem zannediyorum iki binli yılların başında bir af çıktı, bir kere çıktı zaten. Şu anda Boğaz'da gördüğünüz bütün binalar yıkıldığı zaman yerine hiçbir şekilde yeni bina yapılamaz. Hepsi kaçak yapılmıştır. Sonradan usule uygun bir şekilde getirilmiştir. İmar yoktur. Bununla ilgili bir şey olur mu? Herkes bir şey söylüyor, bilmiyorum ama orada eğer bu söylediğim ön görünümle ilgili. Yani ön görünümdeki bir binanın yıkılıp yeniden yapılması mümkün değildir. Kentsel dönüşüme falan hikayedir. Geri görünümde yüzde beş, etkilenme bölgesinde de yüzde on imar vardır. İşte bunun örnekleri neresidir? Sarıyer Gümüşdere, Beykoz'un arkaları, yani Boğaz'ın uzaktan gören etkilenme bölgelerinde yüzde on imar vardır. Biraz daha yakınlara göre yüzde beş vardır. Boğaz'daki durum bu.
Evet, hisseli tapu, ifraz, tevhid. Önce ifraz tevhidi söyleyeyim. Her arsa ifraz edilemez. İfraz ayırma, tevhid birleştirme demektir. Tarlalar ifraz edilemez. Bir tarla alacaksınız, dört arkadaş birleşip gidip bir tarla alamazsınız. Tarlalar bölünemez çünkü Toprak Koruma Kanunu'na göre tarlaların bölünmesiyle ilgili sıkıntı var. Özellikle bu şeye çok dikkat edin derim. Tiny house koymak için arsalar satılıyor piyasada. Duyuyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani buradaki çok karışık bir hikaye var. Bununla ilgili haberler duyacaksınız yakında. Ma- mağdurları duyacaksınız. Çünkü ciddi sorunlar var. Çok yanlış yapılmış uygulamalar var. İyi yapanlar da var yalnız. Onu da ayıralım. Doğru düzgün yapanlar da var. Onun için inanmadığınız, doğru bilgilendirme almadığınız projelerden uzak durun derim. Birleştirmeye de tevhid denir. İki parseli yan yana birleştirebilirsiniz ama imarlı arsayı şekline uygunsa minimum ifrazına uygun şartlarda ayırabilirsiniz. Parselizasyon deriz ona ki çok moda bir şeydi eskiden. Hala moda ama imarlı hale getirebilmek birazcık zor şu anda. Hisseli tapu aynı taşınmaza birden çok kişinin sahip olması basit bir mantık. Dört hissedarın dört hisseli bir tarlayı dört kişi alabilir. Yani hepsi birbirine satabilir. Ama bir hissedarlı bir tarlayı dört kişi alamaz.
Dönüm üç bin metrekare üzerinde olursa alınamıyor mu?
Hiç şart yok. Hiç yok. Sıfır şart. Alamaz. Tarlaların e, toprak koruma kanunu var.
Hmm.
Ondan dolayı kesinlikle, hatta bazı bölgelerde şu var. Sizin beş tane tarlanız var ya, bir tanesini de sattırmıyor. Bir, beşini birden satacaksan satacaksın diyor. Tek tek de sattırmıyor. Yani öyle bölgeler de var. Kırklareli'de çok vardı mesela öyle bölgeler. Şimdi bir tarla veya bir arsa ipucu geldiğinde ne yapacağız? Öncelikle hani bir ipucu şöyle de geliyor. Bir parsel sorgu görüntüsü şeklinde veya ada parsel numarası şeklinde geliyor. Bir kere mutlaka tapu fotokopisini istiyoruz. Tapu bize birçok şeyin farklı bilgilerini gösteriyor. Mutlaka bir tapu fotokopisi istiyoruz. İki, artık çok kolay bu. Üzerinde şerh, beyan, ipotek var mı? E-Devlet'ten girip müşterinin buna bakmasını istiyoruz. Neden? Böyle bir şeyle karşılaşmamanız için bunu söylüyorum. Uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, satıyorsunuz. Tapuya müracaat edeceksiniz. Bir tarla satışında tapuya müracaata bir giriyorsunuz. Aa, mal sahibi soruyor. Bana diyor devam ettirmiyor bu diyor. Niye diyor? E çünkü kamulaştırma gelmiş yerine. Siz iki aydır, üç aydır uğraşıyorsunuz. Onun çözülmesi lazım. Hep bir süreç. Onun için bir ipucu geldiği zaman lütfen şerh, beyan, ipotek, haciz bir şey var mı? Haciz de olabiliyor. TEDAŞ koyuyor, belediye koyuyor, bir yerler bir şeyler koyuyor yani. Mutlaka kontrol ettirmeniz lazım.
Gayrimenkul sahibinden hikayesiyle ilgili mutlaka bilgi alın. Burayı ne zaman almış, nasıl almış, miras mı gelmiş, parayla mı almış, ne diye almış, ona ne diyerek satmışlar, ne olacak bir hikayeyi öğrenin. Parsel sorgu harita görünümü, parsel sorguyu bilmiyorum kullanıyor musunuz tamam ama parsel sorguda birçok bilgiye ulaşabiliyoruz artık. İsterseniz ona da bakarız. Piyasadaki satılıklar, yakın zamanda satılmışlar, meslektaşlarla mutlaka konuşuyoruz. Satılacak yerin yakınındaki yerlerin görülmesi. Görmek çok önemli, yorumlamak. Çünkü tarla işinde, arsa işinde kot, eğim, içinde olan havuz, su, birikinti, ağaç, bütün bunların hepsinin farklı değerleri ve değersizlikleri var. Yeri yerinde görmek çok önemli. Çevreden bilgi toplama ve mesela şunu özellikle yazıyorum, bu hatayı ben çok yaptığım için yazıyorum. Bütün bilgileri aynı yerde dosyalama. Sonra şey oluyor ya, ben bunu yazmıştım, nereye yazdım falan, toparlamakta zorluk olabiliyor. Bütün bu bilgiler bize ulaştıktan sonra bütün bunları bir kere ipucundan sonra bu bilgileri toparlamamız gerekiyor. Sonra eğer arsa ise imar durum ve plan notları. Eğimi, eğimi giderek öğrenebilirsiniz, belediyeden öğrenebilirsiniz, yerinde tahmini bir eğim de bulabilirsiniz. Yakın çevresinde plan fonksiyonundaki bağımsız bölüm metrekare fiyatları, arsanın ölçüleri.